Merhaba arkadaşlar, Teknemia YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün İzmir İnciraltı'ndan çıkan teknemizden balık avı turuna katıldım. Bu turda neler yaşanıyor, neler oluyor, neler bitiyor? Bunları an ve an sizlere yansıtıyoruz. Gördüğünüz gibi drone görüntüsünden de askeri geminin sağ tarafından kalkıyor teknemiz. Buradan açıklara gidiyor. Nasibimizde neler var? Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi drone görüntüsünden de size tekrar alanı göstereyim. Tekne burada. Görmüş olduğunuz gibi. Teknemiz buradan kalkış yapıyor. Teknemiz bu şekilde arkadaşlar. Tam İzmir merkezde İnciraltı'ndan kalkıyor. Ve meralara gidiyoruz. Hadi bakalım. Videomuz başlıyor. Misafirlerimiz geldi. Teknemiz hareket edecek. Ve avamız başlıyor. Çaylarımız hazır arkadaşlar.
Bir gün böyle balığa gittik arkadaşlar.
Ellerinize sağlık.
Çay, börek, ya Allah ye.
Afiyet olsun.
Mis gibi koktu yalnız şöyle.
Melika versin.
Of of.
Yok bak.
Hadi bakalım. Kaptanımız. Bugün neler bizi bekliyor?
Adam tam geldi balık.
Nasibimizde ne varsa onu tutacağız bakalım inşallah.
Yusuf sen yapıyorsun, adam bitirdi bak.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Adam bir şeyler yap.
Herkese hoş geldi bu arada. Şimdiden rast gelsin diliyorum.
Aynen.
Hazır mıyız?
Abi hedef Orkinos.
Allah Allah.
Tabii.
<laughs> Ciddi misin?
Öyle abi.
İnşallah alırsın valla. Çok sevinirim. <laughs> Öyle turlar da var bak. Katılabilirsiniz ya.
Bir gün abi.
Yemek yemek yapıyorum iki saat.
Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Bir balık geldi. Rast gelsin güzel.
Bir bir ha.
<laughs>
Bir bir değil, dört bir.
Bir bir.
Senin balığın kaç katı o baksana.
Yok daha bir bir abi.
Senin balığın iki üç katı. <laughs> Yusuf Yusuf'la yarışıyor.
Allah Allah ne yarış.
Hadi bakalım.
Bak o da bırakacak şimdi.
sekiz live bait'i deniyoruz teknede. Yusuf arkadaşımız getirmiş. Nasıl Yusuf? Yem.
Vallahi abi yem on numara. Hani sürekli kullandığım yem.
Evet.
Tekne Teknemia'da da zaten satışı var.
Evet.
Oradan hani kargo ile sipariş veriyoruz. Hani aynen.
Eve kadar gelebiliyor. Bakalım inşallah başarılı oluruz. Yusuf arkadaşımız solucanı takıyor şimdi. Hadi bakalım rastgele. Şimdi bekliyoruz bakalım inşallah vuruş olur. Evet, kaptanımız da kasnakla avlanıyor arkadaşlar. Normalde bu tura geldiklerinde kasnakla avlanmaları yetiyor mu?
Tabii kasnakla daha iyi oluyor. Bizim buradaki randıman aldığımız tek şey kasnak daha iyidir.
Oltadan daha verimli alıyor.
Aynen. Ka- kamıştan daha verimli oluyor.
Anladım. Yani bunu da bilgi olarak verilmiş olalım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kebabını yerim.
Oh be.
Adnan Bey be.
Balıklar gelmeye başladı. Rastgele.
Sağ olasın.
Yusuf aldım ne de. Bakalım ne geliyor. Güzel bir vuruş var.
Güzel güzel.
Güzel. Rast gelsin.
Yok sen oldu.
Kaptanımız yengeç açacak.
Aldın mı?
Bakalım nasıl takılıyor onu gösterelim size. Evet, oradan da bir tane geldi. Güzel. Rast gelsin. Evet kaptanım, nasıl takıyoruz şimdi? Yengeçler böyle. Heh. Şimdi takılış.
Evet. Yengecin arka ayağından sokup sırtından çıkarıyoruz. Takış böyle.
Evet. Tamamdır. Hadi bakalım.
Buraya oraya.
Birazdan da alacağız inşallah.
Anam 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 anam.
Yengeçler var.
Anam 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 anam.
Oo, çok güzel.
Oo.
Vallahi.
Vallahi aldı.
Vallahi oltayı kıran adam.
Oltayı kıran adam.
Uzak.
<laughs> Güzel aldı.
Son olta bükücü.
Oo.
Güzel vallahi. Hadi bakalım, rast gelsin. Maşallah.
Kopya.
Evet ya.
Aya, aynı. Yok yok.
Güzel.
Şimdi daha geldi.
Güzel.
Ama sağlam tutuyor lidaki de kafaya.
Lidaki geldi. Rast gelsin Yusuf'um.
Teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Balık hızlandı. Lidakiler geliyor. Nasıl? Memnun musun?
On numara abi.
Güzel değil mi?
Güzel.
Hem de merkezde kalkıyor tekne. Değil mi?
Vallahi on numara abi.
Rahat.
Rahat.
on dakika. Aynen öyle. <laughs>
Şimdi oğlum bırak gitsen. Baba. Yusuf.
Evet arkadaşlar, Yusuf geliyor dedi. Nerede Yusuf? Oo, Yusuf. Yusuf tebrikler.
Onu çektim ya. Hayır hep zarar ya zarar.
Rast gelsin. Evet.
Hadi bakalım hadi.
Abi çok güzel aldım dedi.
Aa, Yusuf abi de aldı.
Nerede?
Oo, sağlı sollu balıklar geliyor maşallah. Rast gelsin abi.
Sağ ol paşam, Allah razı olsun.
Eyvallah, devam. Evet, buradan da geldi güzel. Lidaki. Hadi bakalım devam. Yusuf'tan da balık gelmeye devam ediyor.
Evet abi.
Helal Yusuf.
Bu sefer Türkiye'ydi ya.
sekiz live mi? Hangi? Ondan mı aldın?
Aynen.
Tamam.
Slim.
Sen geleceğine haber ver.
Bait'ten devam. Solucan.
Bunu nereye bırakın? Yani
<laughs> O, evet.
Ver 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 ver. Ver.
Güzel bir balık daha geldi.
Sardalya mı ya?
Mehmet Ustam, e, elinize sağlık.
Parmağım kadar balık tuttum.
Sardalya mı ya?
Sardalya.
Hamsi abi.
<laughs>
Hamsi. Sardalya olur mu?
Ey maşallah, bakalım. Güzel.
Hadi Adnan Bey.
<laughs> Gireceği
Kendi attı.
Hadi Adnan Bey.
yeri belli bak. Rast gelsin. Ekip bir sağlam arkadaşlar. Hızlıca
Allah'ın lafa yem alıp kaçma.
balığa saldırıyoruz. Devam. Evet, evet.
Ondan kana, kanaması Adnan abi.
Balık devam ediyor arkadaşlar. Geldi güzel bir lidaki daha. Rast gelsin.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Pelikan geldi.
Yusuf bak ayakları görünüyor.
He?
Demek ki derinde.
Gel Yusuf burada, gel Yusuf burada.
Evet.
Adnan abi tuttu büyük balık Adnan.
Ah.
Oo aslanım.
Oo.
Nasıl indirdi mideye var ya.
Ne biçim ağız var lan?
Afiyet olsun.
Ne biçim ağız var?
Ve havada yakaladı, gördünüz değil mi?
He.
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor değil.
Mehmet'im ya at bu tarafa, ben toplarım.
Almış ufacık bir şey almışsın işte.
Haydi. Adam ufak ufak.
Oo güzel.
Al yere.
Ne bu? Sardalya mı?
Kopez oğlum, kopez.
Gopes ya.
Sardalya mı olur öyle?
Bunu hemen yiyeceğiniz vallahi. Taze taze.
Bir şey olur.
Yusuf ne balık bak Yusuf ne yem bıraktı ne olta misine bıraktı. Hepsini kopardı.
Ama balığın da var ya, hem karnından hem ağzından yakalamış.
<laughs>
Abi garanti almak istedim.
Rast gelsin Mehmet Usta.
Eyvallah.
Mehmet Usta rast gelsin.
Vuruyoruz, vuruyoruz.
<laughs>
Öldürüyoruz ki.
Vallahi bir Mehmet Usta bir Adnan Usta. Siz hayırdır ya?
Vallahi iki, iki usta çalışıyor.
Vallahi iki, iki Yusuflar kurudu.
Yusuflar <laughs>
İşte bir
O aldı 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 aldı.
ağlı
Ah be,
Hem de güzel aldı.
can.
Hem de güzel
şansını kırdı.
<laughs>
aldı.
Geliyor.
Geliyor.
Orkinos geliyor.
Orkinos geliyor.
Orkinos geliyor.
Yavaş Ziya.
Gel.
Orkinos.
Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Ya, yolla gelsin, yolla gel.
<laughs> Hadi bakalım devam.
bizde şey gibi Adnan Usta karayolları gibi.
Rastgele. Evet Adnan abi tekrar.
Bir saniye abi.
Oo Adnan abi valla.
Bu ölmeyi unutmuş ölmeyi.
Bak.
Abi benim oltam kırıldı, ben ne yapayım?
Adnan abi güzel
Eyvah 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 eyvah.
Geliyor, geliyor.
balık aldı. Hop oradan da geldi oğlu. Yusuf da çekti.
Benim oltam kırıldı abi, oltam.
Of. Çifter çifter maşallah.
Adnan abi de bir kanattan bir koldan bir bacaktan vallahi.
Vallahi maşallah her yerden yakalıyorlar.
Her taraftan dürtüyor.
Hadi bakalım devam böyle.
Kaçma şansı yok.
Oo, oo, bak.
Adnan abi geliyor dedi. O maşallah maşallah. Var mı bu taraftan gelen? Yok Yusuf. Aha vuruyor Yusuf.
Allah.
Ben açtım onu bilerek. Sen kapat biraz.
Yakalandığınızı.
Kim o? Şey var eczane, eczane
Geliyor.
Geliyor mu?
bizi mahvettik Adnan abi.
Geldi.
Aha İzmarit geldi.
Abi çok küfür ediyor.
Balıklar orada arkadaşlar.
Şakalar bu yana dediğin gibi.
Vuruyor, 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 vuruyor. Mehmet'e vuruyor. Hadi Mehmet.
Onu hep vuruyor.
Ama yemi bitirdim.
Tekir tekir. Güzel ama bir
Yem bitti.
Yem bitti evet.
buçuk kilo kalmış. beş lira verdim.
Kanca görünecek şekilde. Sonra yanası.
Hadi bakalım rastgele. Şimdi direkt canlı canlı çekelim. Oo çok güzel ha. Oo geldi üstünde. Ne oldu?
Kaçtı.
Aa.
Hadi be.
Yakaladı da kaçtı.
Yardım abi ya.
Aha geldi üstünde üstünde çok güzel.
Kıracaksın oltam ha.
<laughs> Oltayı kırıyor.
Biraz daha aç.
<laughs> Geliyor.
Video çekiyor dedi.
Evet. Evet çok güzel.
Yakaladı Mehmet, yakaladı.
Çok güzel. Eline sağlık.
Eyvallah.
Nasıldı?
On numara. Herkese tavsiye ederiz.
Helal. Abimiz de buradan çıkardı.
Ben zaten çıkarmayayım.
O zaten bizim çıkarıcı başı.
<laughs> Çıkarıcı. <laughs> O maşallah.
Yetişemiyorum arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Geliyor dedi gene ustamız.
Eh be Mehmet Usta'yı kes.
Çok güzel Mehmet Usta. Elinize sağlık.
Adnan abi.
Devam.
Eyvallah.
Kurşun değiştiriyor, misine değiştiriyor. Bu ne ya?
Adnan abi yakaladı.
Hep balığı aldı.
Evet arkadaşlar. Güzel.
Adnan abi dur dur dur. Dur.
Ay maşallah gene bir
Süpersin Adnan abi.
Ey maşallah maşallah.
Adnan abi dur. Çıkarma, dur dur.
Eline sağlık abi.
Hadi ulan.
Allah razı olsun.
Hadi eyvallah.
Aha, yakalandı galiba Yusuf.
Ama en güzel Ahmet yaptı. Ahmet buraya kıvırdı.
Yok Ahmet geriye çalışıyordu.
Evet.
Sikerim balığını.
O geliyor gene. İzmarit herhalde ya.
Yo, yo, iyidir, iyidir, iyidir.
O gene güzel.
Hoppa! Yusuf Usta yine yakaladı.
Güzel. Yusuf.
Küçük Yusuf Usta hala bakıyor.
Aha bak kurtuldu. Hadi be.
Allah.
Rastgele.
Uğraşmıyor bile.
İyi, dön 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 buraya.
Ha.
Kameracı dön.
Allah be. Geldi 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 geldi. Güzel. Adnan Usta yakaladı.
Adnan Usta yine yakaladı. Gel buraya.
Oğlum manyak.
Hadi bakalım.
Adnan Usta fırsat bile vermiyor.
Adnan Usta. Nasıl? Güzel miydi?
Çok güzel.
Tamamdır.
Devamı inşallah.
İnşallah rast gelsin.
İnşallah sağ olasın.
Mehmet Usta şimdi diğer yemi deniyor.
Büyük Yusuf.
sekiz live.
Dayı, dayılar daha işiyor. Tekne buraya geldi.
Bakalım nasıl takıyor.
Vallahi nasıl duruyorlar ya.
Bunu ben de ilk defa takacağım.
Yatıyor tekne ya.
Vallahi.
Ama takacağız.
Hadi bakalım.
Bak can simit falan da yok ya.
Hareketli değil mi?
Çok hareketli bu. Şimdi bir dakika.
Ha, aynen ağız kısmı orası.
Ya Yusuf.
Orayı şimdi çözdük mü?
Siktin, siktin bayılttın iyice ya.
Eldivenden kayıyor.
Geriye de gel buraya gel buraya gel. Gel yer değiştirelim.
Takayım mı?
Az da balığı açacaktım, oltayı bırakacağım.
Bir daha deneyeceğiz. Olmadı. Destek alırız ya.
<laughs> Tamam.
Gel az buraya gel gel. Yer değiştirelim.
Böyle olmayacak.
Yusuf.
Eldivenden kayıyor bu. Vereyim ben.
Yani senin böyle moralin bozuldu mu? Gel bu tarafa ya.
Alacağım şimdi.
Neyi alacaksın?
Heh, oldu. Hadi. <laughs>
Ha?
İşte Yusuf yakaladı.
Ha? Ha?
Allah be, işte Yusuf.
Anam bu ne lan?
<laughs> Yusuf.
Keşke yakalamasaydın da rezil olmasaydın.
Ah be Yusuf be. Bırak gitsin, bırak bırak.
Yusuf Allah be.
Bırak.
Adnan abi.
Helal be Yusuf.
Ne gaza geldi ha?
<laughs>
Bırak gitsin.
Dedim köpek balığı mı geliyor ya?
Yaka taktık mı?
Ya oltanın ucunu kırıyordu az daha.
Takılmıyor ya.
Bir de bir şeyler.
Dur ben takayım mı yerine?
Öyle çekiyor ki.
Bir iğneye ben takayım.
Sanki hadi çek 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 çek.
Hop iki tane.
Oo Adnan Usta.
İşte canlı yemin faydaları.
Helal be. İzmaritler.
İzmaritler büyüdü bak, görüyor musun?
Evet. Canlı yemi yedikçe izmaritler büyüdü.
Atın bak şimdi bak. Atın İzmaritler büyüdü.
Şimdi ben geliyorum, ben açacağım.
Helal be Adnan Usta. Eline koluna sağlık valla.
Ha, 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 Yusuf geliyor, Yusuf geliyor.
Yusuf'tan da geldi.
Yusuf geldi.
Yusuf'tan da bir izmarit geldi arkadaşlar.
Bak Orkinos geliyor.
Ha, geliyor. Nereden geliyor?
Nerede?
İyi izle abi. Tekte alacağım bak.
Allah Allah.
İyi izle bak.
Aldı galiba.
Erdem.
Aldı aldı.
Gözünü ayırma oradan.
Aldı. Çok iyi. Ona gelmiyor.
İyi, bir tane çupra hadi.
Çok iyi. Çok iyi.
Canlı yemin faydalarını keselim.
Güzel. Böyle gelsin.
Hop.
Böyle böyle.
Oltayı kıracak.
Tamam. Güzel. Of. Çok güzel.
Harikasın.
Of. Eline sağlık. Rast gelsin. Hadi bakalım. Devam. Hadi bakalım. Bekliyoruz şimdi bir vuruş. Ne varsa Mehmet Usta'da var.
Ama vurmuyoruz tabii. Misine de.
Kaç yediye kadar mı?
Anca birbirinizi tutun zaten.
Kaça kadar vurdu?
Ona
Ha?
Bu çok.
çok küçük bu. Bu salınır.
Haydi.
Yusuf.
Eray erken.
Eray gel.
Geldi.
Adnan abiyi kes.
Adnan Usta.
Geldi. A Helal Adnan abi.
Adnan abiyi kes. Adnan abi günü kurtarıyor. Ola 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 ola.
Sevdi seni.
Ola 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 ola. Adnan abi günü kurtarıyor.
Helal be Adnan abi. Rast gelsin Adnan abi.
Ha, hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Ya yine ufak geliyor ya.
Olsun hadi.
Evet.
Yok ki almaya bile gerek yok.
<laughs> Yusuf
Alma
Abi geri gitsin.
almadı.
zaten Yusuf.
Yusuf almadı.
Nasıl alabilir?
Aha beni yakaladı Adnan abi.
Evet. Yusuf da sekiz live takıyor şu an.
Adnan abi tamam şey.
Bizim yemi yediler.
Yemi yetmiyor.
Çok kıprak kıprak değil mi?
Balıkçılar balık.
Ya sanki eldivenleri paramparça etti gene ya.
Kayıyor.
Ya.
En güzeli bez.
Tamam mis.
Yok ben sol elle tutayım, sağ elle.
Hadi bakalım. Altı yine de miydi o?
Mehmet Kaptanın atleti.
Tamam.
Balık almış.
Gitmeye yakın dedik. Ve son balığımızı aldı.
Yusuf.
Hadi bakalım. Helal. Rastgele. Yusuf.
Öndeki arkadaşlar bakın bak adama bak bak bakın adama.
Adam alıyor vallahi, hala alıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü balık avımız çok güzeldi. Verimli geçti. Teknemiz İzmir İnciraltı'ndan kalkmakta. Ee, ben bugün çok memnun kaldım. Şimdi kısaca misafirlerimizden günün nasıl geçtiğini, bilgilerini alalım ve avımızı sonlandıralım. Buradan başlıyorum. En son kaptanımızla birlikte bitiriyorum. Evet, bugünkü avınız nasıl geçti?
Her şey için teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Evet.
Teşekkürler.
Me- memnundunuz.
Güzeldi. Memnunuz. Her şeyden memnunuz yani.
Tamam, çok sevindik. Sizin nasıl geçti?
Çok eğlenceliydi. Memnun kaldık.
Teknemia'dan nasıl?
Çok iyiler sağ olsunlar.
Tamam. Yorulmuş gibi duruyorsunuz.
Yorulduk vallahi. Yorulduk.
<laughs> Güzel balık aldın ama.
Evet evet. Güzel balıklar.
O zaman teşekkür ederiz biz de. Senin nasıl geçti Yusuf?
Çok güzeldi, çok bereketliydi abi. Eğlenceliydi. Tuttuk, yakaladık çok şükür.
Keyfi aldın.
Çok çok keyif aldık. Herkese de tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz biz de.
Rica ederiz abi.
Sizin nasıl geçti Mehmet Bey?
Gayet güzeldi. Herkese tavsiye ederiz. Ee, bereketli bir av oldu bizim için. Herkese de tavsiye ederiz.
Kimya.
Teknemia'yı da gerçekten tavsiye ederiz. Kaptanımız da gerçekten nokta atışı yapıyor. Güzel bir Gerçekten var.
Gittiği yerde aldım nasibimizi.
sekiz dokuz kiloya kadar çıkardık. O da bizim için çok güzel oldu.
Maşallah, maşallah. Aynen öyle.
Herkesi bekleriz. Eyvallah.
Sağ olasın. Bir dahaki haftada biz de sizleri bekleriz.
İnşallah. İnşallah abi.
Sizin nasıl geçti?
Kardeşim benim için çok güzeldi. İlk defa geldim. Bir daha gelmeyeceğime söz veriyorum. <laughs>
Evet kaptanım, bugün için ben de teşekkür ederim. Hem Teknemia ailesi olarak hem de misafirlerimizi çok güzel ağırladınız.
Rica ederiz.
Ee, sizin söylemek istedikleriniz nelerdir?
Vallahi elimizden geleni yapmaya çalıştık. Arkadaşların da ellerine koluna sağlık, ayaklarına sağlık. Her zaman bekleriz.
Aynen.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.
나 우린 이미 deep in 너에게만 보여줄게 the whole night yeah, yeah. Put your eyes on me 더 가까이 무슨 말이 더 필요해 다가와 천천히 보여줘 더 깊이 널 벗어날 수 없게.